Merhaba. Bugün videomuzda burada uyguladığımız ve bizim sağlık olarak ileriye alabilecek metotlardan bahsetmek istiyorum. Mesela bu metotlardan bir tanesi ayak detoksu. Özellikle mevsim geçişlerinde çok uyguladığımız bir metot. Neden mevsim geçişleri? Bağışıklığın genelde düştüğü zamanlar. Ve bizim pH'ımızın yedi olması gerekiyor dediğimiz indeksi yakalamamıza çok yardımcı. Ayak detoksunda önemli olan sistem tuz iyonla çalışıyor. Yani bizim kullandığımız cihazın, e, çalışma prensibi bu. Nasıl yapıyoruz? Kişiyi alıyoruz, ayaklarını suya koyuyoruz ve o kabın içerisine tuz verdiğimizde hücreye tuz gönderiyoruz ve geriye aldığımız serbest radikaller ve toksinler. Toksinler ve serbest radikaller vücuttan uzaklaştığında bizim pH'ımız, yani alkali derecemiz yediye kayıyor. Ve dolayısıyla bizim vücudumuz ne kadar alkali olursa kendini iyileştirme gücü de o kadar artıyor. O halde bu toksikler eklem arası sıvılarda birikiyor ya da hücrelerin arasındaki hücre duvarlarından normalde toksik olarak atamadığımız bölgedeki toksikleri çıkartmış oluyoruz. Bu bize serbest radikal toksiği aldığımızdaki, e, sistemimize ne kazandırır? E, rahat uyuruz, daha rahat kilo veririz, ağrılarımız azalır, e, iyileştirme gücümüz artar gibi. Onun arkasından, e, şöyle bir soru geliyor genelde. Ayak detoksunu ne kadar da bir yaptırmalıyız? Aslında orada, e, serbest radikal ya da toksiğin çıkış miktarı önemli. Bunu gördüğümüzde hastayla birlikte karar veriyoruz zaten. E, burada ne diyoruz? İşte yedi gün on günde bir almamız güzel oluyor. Eğer ciddi bir problem varsa, özellikle işte gerçekten ödemimi hiç boşaltamıyorum, e, vücudumda sürekli şişlik hissediyorum, vücudumda sürekli ağrı hissediyorumsa bunun size, e, artısı olacaktır. Bunun dışında aromaterapi, e, dediğimizde aromaterapi masajı biliyorsunuz sadece piyasada isim olarak geçiyor. Aroma yumuşak olan bir masajı aromaterapötik yağlarla değil normal yağlarla yaptığımız bir sistem. Tamam, peki ama aromaterapi aslında limbik sistemde uyarıyla, yani eğer gerçekten o hastalığın iyileşmesi için doğru yağ ile eşleştiğinde zihni dönüştüreceği için aromaterapötik yağ, zihin değiştiğinde de bedeni değiştireceği için tedavi amacıyla kullanıyoruz. Şimdi burada aromaterapi dediğimizde kişiyi alıyoruz ve diyoruz ki sorunlar neler? Evet, biz arkasından aromaterapi ile ilgili karşılığı gelen yağları buluyoruz. Ve orada normal bir aromaterapi değil, kişiye aromaterapötik noktalarını uygulayarak yaptığımız aromaterapi masajı yapıyoruz. Bu da bizi sağlık olarak, yani literatüründe de görüldüğü gibi aromaterapi bir tedavi sistemi.
Ve eğer bunu gelişigüzel yağlarla değil, sizin sorunlarınıza karşılık gelecek yağlarla yaparsak bu da bizim için tedavi sonucu verecektir diyoruz. Ee, onun dışında sağlık indeksimizi yine değiştiren, e, enerji bedende çalışan, bunun videoları zaten var. Siciyoterapi adında, siyoterapi, siciyoterapi nasıl okursanız, e, burada da enerji beden dönüşümü yaptığımız için e, sağlık indeksimizi çok yükseltiyoruz. Burada ben normal hastalık çalışmıyorum. Yani kişinin bedeniyle ilgili bir çalışma yapmıyorum. Enerji bedeninin dönüşmesi bedeni dönüştürdüğü için orada enerji bedeninin kuvvetlenmesi, hangi alanda kuvvetleniyor, nasıl kuvvetleniyor dediğinizde lütfen YouTube'daki önceki fizyoterapi ile ilgili videoları izlerseniz orada, e, daha geniş anlatıyorum. Bugünkü amacım, e, şu anda mesela pandemiden çıktık, ben kilo veremiyorum, depresyondayım, e, vücudum sürekli şiş, e, işte kalkıp spor yapamıyorum gibi sorunlarınız varsa, depresif hissediyorsanız kendinizi, anksiyeteli hissediyorsanız, iniş çıkış duygularınız varsa, e, neler yapabilirim dediğinizde böyle bir videonun, e, size artısı olacağını düşündüğüm için kısa kısa metotlardan bahsediyorum. Fizyoterapide de dediğim gibi, e, ben hastalık çalışmıyorum. Sizin yaşam enerjinizi yükseltiyorum ve siz kendi probleminizi çözüyor oluyorsunuz. Hep verdiğim örnek gibi bu beden kırılıyor ve yapıyor, tekrar onarıyor ve depresyon, stres, hastalık değil konumuz. Yani siz eğer yaşam enerjinizi güçlü bir hale getirirseniz orada zaten hastalıkla gayet rahat baş edebiliyorsunuz. Bunun dışında süchsslertuzları diye mineraller var. Yine bunu da, e, eczacı ve doktorlar yüz testiyle veriyor. E, burada neler sağlıyoruz? Yine bununla da ilgili bir video var. Çok geniş anlattığım bir video var. Çok geniş derken on on iki dakika, o kadar da uzun değil. İzlemek için lütfen, e, bakın ve izleyin. Şimdi bu da bizim enerji bedenimizde çalışan ama anne karnındaki aldığımız minerallere eşdeğer hücre içine alabileceğiniz kadar küçük partikülde yapılmış mineraller. O yüzden de, e, bizi çok hızlı dönüştürüyor. Yani hmm, kasımız, e, kemiğimizle ilgili problemler, diş minesiyle ilgili problem, e, ya da diş eti kanamaları, yani sizin fizik bedende hissettiğiniz her şeyi enerji bedenini kuvvetlendirerek çözmeye başlıyor. Yani burada sadece beden çalışmıyor. Enerji bedende çalıştığı için farklı bir dönüşüm ve daha hızlı bir dönüşüm alıyorsunuz ve sonuçlarını da çok seveceksiniz. Ee, hiçbir sakıncası yok. Bir ton, günde bir ton çiğnediğimizde zararı var. O videoda da göreceksiniz zaten hangi anlama geldiğini.
Bu da sizin sağlık indeksinizi çok hızlı arttıracak. Yani ya ben ne yapmalıyım, işte daha sağlıklı nasıl olabilirim dediğinizde mutlaka sizin için bir metodumuz var. Yani sizin en iyi halinizi nasıl buluruz da zorluk çekmiyoruz. O yüzden lütfen, e, bunları tek tek, e, videolardan da inceleyin. Ama böyle bir grup videoda da aklınızda olsun. E, şimdi homeopati diye de bir sistem var. Homeopati de yine enerji bedende çalışan bir sistem. E, kişinin homeopatik anamnezlerini alıp, mesela size şöyle küçük, e, homeopati şişelerini göstereyim. Belki görmeyenleriniz vardır. E, bunlar çok küçük globuli denilen, e, ilaçlar ama enerji bedende çalışan ilaçlar. Yani içerisindeki etken madde anlamındaki kısım bizi enerji bedende güçlendiriyor. Yani orada mesela, e, kodlamalarda da, e, kullanıyorum ben. E, orada içinde hiçbir etken madde yok, nasıl çalışıyor dediğinizde, evet, enerji bedeni size anlatırsam eğer, e, siz de bunu gayet rahat anlıyor duruma geliyorsunuz. Burada, e, çok çeşitli dört binin üzerinde homeopatik, e, ilaç var demeliyim. Yani isim olarak, ama öne çıkan, e, hemen hızlı kullanılacak acil kitlerinde, işte acil kitin büyüklüğüne göre işte sekiz tane, on tane, yirmi tane, kırk tane, e, ilaçlar, e, arasından, e, ilk etapta, e, akut olan neyse problem, onu çözmek için çok keyifli. Yani siz eğer, e, ben bağışıklık sistemim çok düşük, çok hızlı hastalığım ilerliyor derseniz, işte burada yapılacak olan hemen akut bir tedavi yapıp, buradaki akut tedavi de, e, anlık semptomları dönüştürme, e, şekli diyelim. Yani onun karşılığında homeopatiyi verdiğimde zaten çok hızlı bir şekilde, e, dönüşüm yaşıyorsunuz. Ve o yüzden de hastalığınız ilerlemiyor doğru bir şekilde verdiğinizde. E, bu da çok keyifli bir metot. Yani aslında ilaçların paralelinde kullanılacak şeyler bunların hepsi. Yani ben ilacımı bırakayım mı? Yani oradaki eğer kronik bir hastalığınız varsa hemen bırakacağınız anlamına gelmiyor. Mutlaka bir eczacıya, bir doktorunuza, e, danışacaksınız. Kronik hastalıkların ilaçlarını, işte burada şekerden bahsediyoruz, hipertansiyondan bahsediyoruz. Evet, bunları bırakmadan paralelinde kullanacağınız tedaviler bunlar. O yüzden de, e, lütfen araştırın. E, size çok güzel yararlanımlar sağlayacağınız metotlar. Bu kadar. Görüşmek üzere.